Amerikan halkı e, çok büyük bir kumpasın içerisinde, açmazın içerisinde. Ben orada da duyarlı insanlar olduğunu düşünüyorum yani.
Yani Mehmet Beyhan Trump'ın döneminde biz e, ekonomik olarak biraz daha iyi izliyormuş Amerikan halkı ama yani o, o dönemde e, Trump'ın döneminde dünyada da zaten <clears throat> şu anki olduğu gibi bir e, şey, bir darboğaz bu denli yoktu, değil mi?
Evet evet. Ya şimdi e, Feridun Bey, Amerikan halkı şunu sorguluyor. Bakın orada kasırga oldu. yedi yüz elli dolar aile başına e, evler için para ödediler. Amerikan halkı şunu soruyor. Kumpas şey çıkmaz dediğim bu. Yani bize yedi yüz elli dolar veriyorsunuz, bu kadar büyük bir afet, ama gidiyorsunuz İsrail'e koşulsuz e, milyar dolarlar e, değerinde yardımlar yapıyorsunuz. Maddi, işte silah desteği, şudur budur. Ve bence <clears throat> Covid'de de çünkü bunlar çok ciddi bunalım yaşadılar. Orada parası olmadığı için Amerikan halkına rahatça ölebilirsiniz dedi devlet.
Evet.
Her konuda öyle. Yani Amerika neticede emperyalist bir sistem olduğu gibi, hani bizim buradan Türkiye'den gidip işte Amerikan rüyası falan deyip orayı e, olumlamalar yapanlara bakmayın.
Evet, evet.
Oradan gelen e, daha yeni bir hocamız geldi Amerika'dan geçen hafta içerisinde, bir yıl kaldı.
Yani orada pizza çalışacaksınız, hangi Amerikan rüyası falan filan yani.
Yani hakikaten ek iş yaparak üniversite hocası hmm.
Yani niye sorguluyorsun?
burada maaşı devam ediyor. Ee, ve ek iş yaparak orada üniversitede yardımcı, e, pardon misafir öğretim üyesi olabilmiş. Amerika e, şu, yani şunu söylemek lazım.
Evet.
Halk bu vahşeti, bu gaddarlığı, bu emperyalist sistemi görüyor ama öylesine kötü bir coğrafyadalar ki hep söylediğimiz gibi dünyanın e, manda ile üretilen en büyük ülkesi Amerika'dır. Onun için başına kim gelirse gelsin. Tabii bu anket sonuçları önemli ama bizim gibi bir ülke değil yani Amerika.
Evet. Peki yeniden bir Amerika'ya gidelim.
Peki.